Herkese merhabalar. beş Ekim haftasında bizi neler bekliyor? Gökyüzü gündemimizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, hafta başından itibaren oldukça zorlayıcı enerjiler bizi bekliyor. Biliyorsunuz geçen haftaki videomda söylemiştim. Ekim ayı birazcık zorlu bir ay aslında. Biraz bizim dönüşümümüz üzerine odaklanacak bir ay. Biliyorsunuz artık hani Satürn ve Plüto retrodan çıktı, Jüpiter retrodan çıktı. Dolayısıyla artık bir şeyler için daha e, hareket etme şansımız var. Ama tabii ki Mars hala retroda. Dolayısıyla bu eski gündemlerimizi, eski e, konuları tekrar gündemimize taşıyabilir. Eskiye dair aslında defterleri kapatıyoruz. Biliyorsunuz bu yıl çok özel bir yıl, çok başka bir yıl diye konuşmuştuk. Yılbaşından beri aslında bunları anlatıyorum. Ama e, bu yılın sonuna doğru artık Kasım, Aralık döneminde bizi çok başka sayfalar, yeni sayfalar bekliyor. O yüzden de eskiye dair artık öfkelerimizi, yarım kalmışlıklarımızı, kırgınlıklarımızı bıraktığımız bir dönemdeyiz. Hayatımızı temize çektiğimiz bir dönemdeyiz. Bundan hem ilişkilerimiz işte paydasına ne düşüyorsa bunu alıyor. Hem işlerimiz hem hayatımızın genel itibariyle e, hayatımızda payına düşenler aslında paylarını alıyorlar. Dolayısıyla içsel olarak dönüşüyoruz aslında. Bu içsel dönüşümde tabii ki yansımalarını izliyoruz hayatımızda. Hadi gelin bakalım bu hafta bizi neler bekliyor bir bakalım. Evet, yedi Ekim Çarşamba itibariyle Merkür ve Uranüs arasındaki olumsuz açıyla aslında e, pazartesi salıdan itibaren, hatta salı diyelim, salıdan itibaren e, etkilerini hissedeceğimiz bir açı bu. Ve e, Merkür ve Uranüs arasında olumsuz açı olarak gerçekleşecek. Merkür biliyorsunuz Akrep Burcu'nda ilerliyor, Uranüs de Boğa Burcu'nda ilerliyor. Dolayısıyla bu böyle sanki iki keçinin ip üzerinde karşılaşması gibi bir şey bu, ya da iki cambazın ip üzerinde karşılaşması gibi bir şey. Çünkü inatçılık enerjisi hakim olacaktır. Aynı zamanda güç mücadeleleri iletişimde. Biliyorsunuz Merkür hem iletişimimizi hem ticari konuları, aynı zamanda kardeşlerimizi, yakın çevremizi, anlaşma, sözleşme ve tabii ki en genel itibariyle de iletişimi temsil ettiğinden dolayı bu konularla ilgili bize bir takım gündemler getiriyor olacak. Ani beklenmedik durumlar, bir anda kestirip atmalar, ya hep ya hiç. Zaten Merkür Akrep'te ya hep ya hiç demeye çok müsaitiz. Bir de üzerine Uranüs'le olumsuz açı alınca hepten köprüleri yıkmaya müsait olacağız. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor bu yüzden. Bu hafta biraz daha sakin olmak, çünkü hemen akabinde dokuz Ekim Cuma itibariyle de Mars-Plüto olumsuz açısı devreye gireceğinden dolayı gerçekten bir ya hep ya hiç enerjisine gidiyor olacağız. Ha, bugüne kadar sırtınızda taşıdığınız işte bir e, yük gibi taşıdığınız ilişkiler, insanlar varsa bu etkiler aslında size bu e, insanları belki de hayatınızdan gönderme cesaretini de verebilir. Tabii ki her açı olumsuz değildir.
Orada e, ilişkiniz biter mesela. E, ilk başta çok pişman olursunuz ama üç ay sonra dönüp baktığınızda iyi ki bitmiş diyeceğiniz bir şeydir aslında o. O yüzden hemen karar vermemek lazım ama gerçekten hayatınızda korunmaya değer bir ilişkiniz, korunmaya değer bir işiniz varsa bu hafta bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü artık şu an yaşadığımız şeylerin çok da geriye dönüşü yok. Bir dönem kapanıyor, bir devir kapanıyor hepimiz için. O yüzden e, mutlaka o ya hep ya hiç demeden önce, çok böyle o atar gider yapmadan önce iki defa düşünelim, bir yutkunalım önce, bir derin nefes alalım. Gerçekten bunu söylemek istiyor muyum? Söylemek istediğim şeyin karşı tarafta bir anlamı var mı? E, oraya ulaşacak mı bu söylediğim şey? E, ya da işte bu köprüyü yıkıp attığımda tekrar buradan geçmek isteyecek miyim? Buna dikkat edelim lütfen. Ve e, Merkür-Uranüs karesi demişken e, tabii ki bu e, açı yaklaşık bir e, Cuma günü, cumartesi gününe kadar etkili, bir iki üç gün boyunca dikkat etmemiz gerekiyor. Ve hemen akabinde de dokuz Ekim e, Cuma itibariyle Mars ve Plüto arasında da olumsuz açı kesinleşiyor. Tabii ki bu açı yaklaşık bir on gün boyunca etkili olacak hayatlarımızda. Bu sadece bizim hayatımızda değil, kolektifte de etkili olacak bir açı. Çünkü Mars ve Plüton'un olumsuz açısı çok patlayıcı, gerçekten çok e, şiddetli bir açıdır. Dolayısıyla dünya genelinde patlamalar olabilir, depremler e, ya da işte terör olayları gibi durumları tetikleyebilir bu durum. O yüzden e, bu önümüzdeki on gün boyunca, Cuma gününden itibaren on gün boyunca biraz sakin olmak, kendi iç dünyamızda da sakin olmak önemli. Çünkü burası yine e, Merkür-Uranüs gibi bir güç mücadelesine açık alan olacaktır. Ama burası oranın çok çok daha üstünde bir alan olduğu için hem Mars hem de Plüto çok e, ağır, yani bu noktada patlayıcı gezegenler olduklarından dolayı çok sakin olmamız lazım bu hafta. Gerçekten hani ben böyle yazılarımda takip edenler vardır, ara ara derim ölü taklidi yapmamız lazım. Evet, bu hafta gerçekten istemediğimiz şeyler karşısında ölü taklidi yapmamız gereken bir haftadayız. Ama şu da var tabii ki, bu açılarla birlikte belki uzun süredir e, aklımızda olan, uzun süredir değiştirmek istediğimiz bir şey varsa belki bunu da değiştirebiliriz. Bununla ilgili kararlar da alabiliriz. Çünkü artık bu adımlarımızın dönüşmesi demek Mars Plüto. Bizim belki de kendi özgür irademizle dönüştüremediğimiz adımların adımları bize attıracak. Çünkü Plüton neydi? Dönüşümdü. Mars neydi? Adım atmaktı, cesaret etmek, ilerlemek, e, savaşmak, güçlenmek. Dolayısıyla bu, bu noktalarda aslında Plüto bizi hem zorlayacak hem de bu noktada belki de güçlendirecek ve cesaret verecek. Ama tabii ki bu cesareti her alanda kullanmamız için cesaret verecek bize. Buna çok dikkat edelim. İstemediğimiz konularda da istemediğimiz şeyler yapabiliriz. Çok önemli bir haftadayız. Hani tekrar tekrar hatırlatıyorum bunu. Bu hafta biraz sakin, tempoyu düşürmemiz lazım. Çünkü gerçekten geriye dönülmez e, durumlar yaşatabilir bize. Sağlığımıza keza dikkat etmemiz gerekiyor. Bağışıklık sistemimize dikkat etmemiz gerekiyor. Mars-Plüto olumsuz açısıyla birlikte.
Görünmez kazalara çok acele etmemek gerekiyor. Ve tabii ki Mars retroda olduğu için geçmişle ilgili konular tekrar çözümlenmek üzere önümüze düşebilir ama şöyle düşünün, bizim bakmak istemediğimiz, görmek istemediğimiz, üzerine düşünmediğimiz her sınav ağırlaşarak geliyor bize. O yüzden burada sınavlarımız bir tık daha ağır olabilir. O yüzden biraz daha sakin olmak, ben buradan ne öğrenmeliyim, bana anlatmak istediği şey ne evrenin diye düşünmenizi tavsiye ederim. Tepki verip bir an evvel onu uzaklaştırmaya çalışmadan önce. Ve gelelim on Ekim Cumartesi itibariyle Mars ve Ay düğümleri arasında olumlu açı söz konusu. E, hafta sonu e, enerjiler bir tık daha iyi, daha destekleyici ama hafta sonunda yine dikkat edilmesi gereken şeyler var. O yüzden mutlaka hafta sonu da bu etkilerin devam ettiğini, özellikle Mars-Plüto olumsuz açısının devam ettiğini unutmamak gerekiyor. E, dediğim gibi e, cumartesi günü itibariyle Mars'ın ay düğümleriyle de olumlu açısı var. Burada esnek olan kazanır. Sabit olmamak, bir şeyler konusunda diretmemek, burnumuzun dikine gitmemek önemli olacaktır. Esnek olmak, atmak istediğimiz adımlar konusunda tamam bu burada yolum tıkalı benim belki ama başka hangi yollar bana açık, hangi yoldan gidebilirim demek, farklı yollar düşünmek aslında belki de bizim önümüzü açacak olan, biraz daha geleceğimize odaklanmak. Artık geçmişi dediğim gibi kapatıyoruz. Orayla ilgili bir şeyler artık bitti, yaşandı. Onun üzerine düşünmek, enerji sarf etmek, enerjimizi orada harcamak bizim için aslında şu an vakit kaybı tamamen ve ne kadar günümüzün kaldığını bilmediğimiz bir evrende yaşıyoruz. O yüzden vakit kaybetmeden önümüze bakmak, geleceğe odaklanmak çok daha iyi olacaktır. Bunu yaparken de tabii ki her zaman geçmiş referansımız, asla şunu söylemiyorum, geçmişi komple bırakın, hayır. Geçmişte yaptıklarımız bizim tecrübelerimiz. Şu an artık neyi farklı yapmalıyız konusunda bize referans olacak en iyi nokta zaten geçmişimiz biliyorsunuz. Ve gelelim on bir Ekim Pazar günü itibariyle Venüs ve Uranüs arasında olumlu açı söz konusu. Biliyorsunuz ki bir süredir böyle ilişkiler bayağı sıkıntılı dönemler geçirdiler. Şimdi artık bu Venüs-Uranüs karesiyle birlikte, şey, olumlu açısıyla birlikte gayet e, ilişkiler açısından destekleyici olacaktır. Beklenmedik durumlar, beklenmedik gelişmeler, sürprizli durumlar oluşabilir. Bir bakarsınız aramış, bir bakarsınız yazmış. O yüzden çok da dediğim gibi enerjiyi serbest bırakmak, beklenti enerjisi yaratmamak ilişkilerle ilgili de önemli olacaktır. Ha aradı, ha sordu yerine tamam benim için hayırlısı neyse bu olsun, bunu kabul ediyorum demek oradaki enerjiyi serbest bırakacağı için aslında çok daha kolay karşılık geri dönüş alabiliriz bu noktada, eğer bizim için hayırlısıysa tabii ki. O yüzden Venüs-Uranüs üçgeni ile birlikte hem parasal konularda hem de ilişkiler anlamında olumlu sürpriz gelişmeler yaşayabiliriz bu hafta. E, hatta on bir Ekim Pazar gününden itibaren birkaç gün boyunca da etkili olacağından dolayı bir sonraki haftaya da yine etkilerini hissetmeye devam edeceğiz.
Ve gelelim son olarak aynı gün pazar günü itibariyle Güneş ve Jüpiter arasında bir e, olumsuz açı söz konusu. Şimdi Güneş ve Jüpiter arasındaki olumsuz açı, Jüpiter biliyorsunuz astrolojinin en e, büyük iyicil gezegeni, bereket gezegeni denir. Ama şunu karıştırıyoruz her zaman, bereket gezegeni ama ne varsa onu büyütür. Dolayısıyla Güneş'le yaptığı olumsuz açı bu noktada bizim aslında egomuzu büyütecektir. Bu noktada aslında bizim belki iyimserliğimizi, belki işte e, hayatla ilgili e, işte belki otorite figürleriyle ilgili sıkıntılarımızı büyütecektir. Hayatla ilgili yanlış fikirlerimizi büyütecektir. O yüzden fazla abartılı durumlar içerisinde bulabiliriz. Abartılı özgüven, abartılı tam tersi özgüven eksikliği, ondan sonra ya da işte otorite figürleriyle güç mücadeleleri, fikir alışverişlerinde yaşanacak belki gelgitler, sıkıntılar, ben haklıyım, sen haklısın gibi bir takım sıkıntılara yol açabilir. O yüzden sakin olmak, dengede olmak önemli olacaktır. Her zaman söylüyorum, dengeye gelebilmek için birkaç böyle gözümüzü kapatıp birkaç derin nefes alıp dengedeyim, merkezimdeyim, huzurluyum dememiz yeterli aslında. Çok büyük çalışmalara ihtiyacımız yok. Biraz kendimize telkin etmeye ihtiyacımız var bunu. Çünkü zihnimiz gördükçe gördükçe, biz bunu yaptıkça yaptıkça alışacaktır. Ona bir yol açmamız lazım bu noktada. O yüzden bu hafta içerisinde bol bol dengedeyim, merkezimdeyim, huzurluyum dememiz iyi olacaktır bizim için. Evet, bu hafta size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum güzel bir hafta olur, sakin bir hafta olur bizim için. Lütfen söylediklerimi unutmayın. Kaybetmeyi göze alamayacağınız konular için bu hafta önemli kararlar almayın derim. Önemli çıkışlar yapmayın derim. Güç mücadelelerinden uzak durun derim hafta boyunca. Umuyorum sakin bir hafta geçiririz hep birlikte. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Ve tabii ki haftalık burç yorumlarını da izlemeyi unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.